Herkese selamlar arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Kanala da hoş geldiniz bu arada. Burada şimdi bu videomuzda elimde bir tane şöyle bozuk iPhone 4 var. Sanırım pili yok bunun. Yani pili bozuk. Bir de arka kapağı kırık. Böyle açıp göstereyim hemen. Şöyle. Pil gördüğünüz gibi. Neyse, çıkartırız bunu. Şöyle kenara koyalım. Bir tane şarj kablomuz var. Evde bu iPhone 4 için şarj kablosu yoktu. Ama kalitesiz bir şeye benziyor. Şöyle göstereyim zaten. Şurası biraz kirli. Onun nedenini de anlayamadım. Şöyle kenara koyalım. Bir tane arka kapağımız var. İçinde vidası da var. Bir tane de Deji batarya var. Şöyle şu ikisi yanında geldi. Şimdi fiyatları söyleyelim. Bu arka kapağı ben 25 liraya aldım. Bunu. Şarj kablosu da 25 lira. 50 lira. Bunu da 70 liraya aldım. Deji gerçekten yani iyi olduğu söyleniyor ve hani güvenli ve ayrıca şey de var. Hani bazı telefonlarda pil kapasitesi daha yüksek Deji'de. Mesela atıyorum iPhone 10'da işte mesela 2300 varsa Deji işte 2600 falan yapıyor işte. Öyle vesaire falan olabiliyor. Tabi ama her zaman orijinal batarya daha güvenlidir. Bir de Deji hem ucuz hem daha güzel yani şey oluyor. Bir de yanında şunu göndermişler. Biz de tabi bakıp göreceğiz bakalım iyi mi değil mi. Şu telefon şey aparatı işte. Böyle masaya koyuyorsunuz falan filan. Şöyle çevirelim falan. Ama kullanacağımı pek sanmıyorum. İsterseniz bunu size hediye edebilirim. Şunu şöyle yerine koyalım. Bir de yanında bir tane vida seti var. Tornavida seti. Bu güzel oldu. Çünkü çok ihtiyaç olan bir şeydi. Kapağının içinde çıktı yine ama yine pilin içinde mesela daha fazla parça olduğu için falan daha güzel oldu. Şimdi ilk bir şu arka kapağımızı şey yapalım. Güzel paket yapmışlar. Şöyle. Nereden bant bunları da. Gerçekten güzel. Hem Atatürk imzalı hem arkada koruma da var. Güzel bir kapak. Yanındaki tornavidayı ben kullanmayacağım ama kalsın yine de. Şimdi şöyle niye arka kapak sipariş ettim? Hem şurada şurası kırık. Hem de şurada kamera camı yok. O yüzden. Şimdi ilk bir pilimizi çıkartmakla başlayalım.
Pil kablodan ayrı, kablosu kırıldı işte. Yırtıldı artık. Şunu ben fazla dokunmayacağım çünkü kenarları gördüğünüz gibi. Hemen pil kutusuna atacağım bunu. Zararlı çünkü. Şöyle kenara koyalım. Şimdi ben bir şu kamerayı biraz tozlanmış gördüğünüz gibi. Ben bunu bir silip hemen geleyim. Ve devam edelim kaldığımız yerden. Evet, kamerayı elimden geldiğince temizledim ama pek bir etkisi olmadı. Zaten bu tür durumlarda genellikle yeni kameralar alınıyor. Çünkü artık kameralar benekli çekiyor. Ama zaten ben bunun kamerasını fazla kullanacağımı sanmıyorum. Ki yapılırsa yani. Şimdi ilk olarak şuradan bir bataryamızın ucunu sökelim. Normalde tüm güvenlik önlemlerini almanız lazım. Yani mesela hani belki bataryada kaçak vardır, size elektrik çarpabilir falan. Dikkatli olmanız lazım yani. Böyle daha şey işlerde. Şunu bir sökemedim. Heh, tamam. Evet. Artık şeyimizi söktüğümüze göre şuradan yeni bataryamızı çıkartalım. Şurada bir adet kullanma kılavuzu var. Almanca, İngilizce ve Türkçe. Deji galiba Alman markası mı <laughs> acaba? Diyor ki ilk güvenlik parametreleri falan var. Uyarılar var. İade değişim bilgileri ve montaj bilgileri. İlk diyor ki bataryaya yapıştırmak için etiketin şeffaf yüzünü sökünüz falan filan. Tamam, şurada bir tane etiketimiz de var, arkasında batarya. Tamam, alalım. Şimdi aslında burada daha önceden bir etiket vardı zaten. Onu söküyorum ben. Şimdi şöyle biraz yamuk. Biraz yamuk oldu ama önemli değil. Evet, etiket buraya değil de buraya yapıştırılıyormuş. Şöyle bir daha göstereyim. Yanlış yapmışım. Şurada öndeki şeffaf şeyi çıkartıp bataryaya yapıştırıyoruz. Ondan sonra bir tane daha arkadaki etiketi çıkartıyoruz ve onu da telefona yapıştırıyoruz. Şöyle olacak. Şu şeffaf şeyi çıkartalım şimdi. Şuradan. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi şunu şöyle bir takalım.
Şöyle bir dakika. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, son olarak da vidamızı takalım. Vidamız neredeymiş bakalım. Heh, şurada. Şey yapışmış. Tornavida. Tornavidanın mıknatısı olması güzel oldu. Kolaylıkla vidayı da takabiliriz. Şu ikisinin yerleri biraz kaymış. Evet, bakın. Gördüğünüz gibi ben bir dakika şunu takayım. Evet, takmayı başardım. Şimdi de vidamızı sıkalım. Tamam. Bakalım telefonumuz açılacak mı? Bataryada artık yapacak bir şey kalmadı. Son şeyimiz kapatmak. Da şurası niye şöyle oldu ya? Çok sinirim bozuldu şuraya. Bakın gördüğünüz gibi şurası havada kalıyor. Umarım bir etkisi, yani bir zararı olmaz. Tamam. Şimdi şuraları da sökelim. Diğer tornavidamız da sökülüyormuş. Diğerini de aynı şekilde sökelim. Evet. Tamam. Şimdi ise yeni kapağımızı alalım. Gördüğünüz gibi. Bu niye olmadı? Yok, oldu. Evet. Şöyle kötü bir haberim var. <laughs> Bu nasıl oldu hiç şey yapamadım. Şu yanlardan bastırırken şu yana bir girmedi yan çünkü. Öyle kırıldı işte artık.
Olur böyle hatalar, yapacak bir şey yok. Ya da biraz belki kalitesiz olduğundan kırılmış olabilir. Çünkü diğer kapak mesela daha şey. Yani diğer kapağın mesela arkasında hiç kırık yok. Yani ne kadar bastırsanız da kırılmaz yani bu. Sağlam. Şu etiketi sökmeyeceğim. Onu yapacak bir şey yok. En kötü şu kapağı arkasına yapıştırırım. Şuraya da bir cam şey yapıp. O da olabilir ama boşuna kılıf, pardon, kapak almış gibi olduk. <laughs> Şimdi ise şu şarj aletimizi
Evet arkadaşlar, sonunda iPhone'umuz açıldı. Şöyle gördüğünüz gibi. Sorun ise telefonun bataryayı tam görmemesiymiş. O yüzden ben telefonu tekrar söktüm. Bataryayı çıkarıp taktım. Ve düzeldi sorun. Şöyle tam böyle sert bastığımızda açılıyor sanırım. Bir de şu tuş çalışmıyordu zaten önceden de. Hatırladım onu yani. Şöyle sert mi basmamız gerekiyor? Aynen. Şu geçişlerde biraz kasma var. O şarjın azlığından dolayı olabilir. Eğer o olmazsa telefonu sıfırlamayı düşünüyorum. Aga be, özlemişim şu iPhone'u ya. Gerçekten güzel telefon. Ama işte şu arka kapağımız kırılmasaydı çok güzel olacaktı. Artık yapacak bir şey yok. Güzel bir telefonumuz. Ben şimdi bunu şarj edeceğim. İnternete falan bağlayacağım. Güncelleme yüklemem sanırım. Çünkü hani yavaşladı, daha da yavaşlayabilir. Bakalım, böyle bir telefondu. Evet, sonunda da telefonumuzu açtığımız için mutluyum. Ekranın çalıştığı için. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.